Yepyeni videomdan herkese merhaba. Bugün sizlerle hamsi tuzlamadan hamsi mezesi tarifi paylaşıyorum. Bir önceki videomda hamsi tuzlama nasıl yapılır sizlerle onun tarifini paylaşmıştım. Bu uzun süre hamsileri muhafaza etme yöntemidir arkadaşlar. Bir yıl boyunca hamsileri bu şekilde muhafaza edebilirsiniz. Tuzun içerisinde hamsilerim pişti. Ben 2 hafta sonra hamsileri açtım. Bu gördüğünüz üzerindeki suyu kesinlikle dökmüyoruz. Bu hamsilerin korumasını sağlayacaktır. Eğer dökecek olursanız hamsilerin üzerinde kararmalar olacaktır. Şimdi kavanozun içerisinden tüketebileceğimiz kadar hamsiyi çıkarıyorum. Hamsiyi çıkardıktan sonra tekrar kavanozun kapağını kapatıyorum ve buzdolabına kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi hamsilerin üzerinde bol miktarda tuz bulunuyor. Önce bu tuzların dökülmesini sağlamam gerekiyor. Şöyle hamsileri birbirinden ayırıyorum. Sallayarak yıkıyorum. Hamsileri yıkadıktan sonra suyun içerisinden çıkarıyorum. Hamsiler tuzun içerisinde piştiği için çok tuzlu oluyor arkadaşlar. Mutlaka uzun süre suyun içerisinde bekleterek tuzunun çıkmasını sağlamamız gerekiyor. Onun için tekrar temiz su doldurdum ve hamsileri içerisine aldım. Bakın şöyle hamsinin pişip pişmediğini de size elimle kopararak gösteriyorum. Hamsiyi şöyle kopardığınızda kolayca kopuyorsa hamsiniz pişmiş demektir. Tuzunun gitmesi için de bu suyun içerisinde 2 saat bekletiyorum. 2 saatin sonunda suyunu süzüyorum. Bu işlemi hamsilerin tuzu gidene kadar birkaç sefer yapabilirsiniz. Ben bu işlemi 2 kez yaptım. Şimdi tekrar suyunu süzüyorum. Suyunu süzdükten sonra üzerine su ilave ediyorum. Bu sefer içerisine sirke de ilave edeceğim. Çünkü sirke hamsinin kokusunu alacaktır. Şöyle bir yemek kaşığı kadar içerisine sirke ilavesi yaptım. 2 saatte bu suyun içerisinde beklettim. Sonrasında hamsilerin suyunu süzdürerek suyun içerisinden alıyorum. Ben bu hamsilerin hepsiyle meze yapmadım arkadaşlar. Bir kısmını da hamsili kek yapımında kullandım. Hamsili kekin tarifi de kanalımda var. Onu da kanalımdan bulup izleyebilirsiniz. Hamsilerin suyunu süzdürdükten sonra bir kısmını hamsilerin iç yüzü yukarıya gelecek şekilde servis tabağının içerisine dizdim. Şimdi de üzerine sos hazırlıyorum. Kasenin içerisine 1-2 diş ezilmiş sarımsağı aldım. İçerisine yarım limonun suyu ve biraz da zeytinyağı ilavesi yaptım.
Sosu şöyle boza kıvamına gelene kadar iyice çırpıyorum. Sosun boza kıvamına geldikten sonra hamsilerin üzerine döküyorum. Bu sosun içerisinde hamsiler ne kadar çok beklerse o kadar lezzetli olacaktır. Ben yanına şöyle soğanla servis yapıyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, tarifim hakkında yorum yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.